Merhaba arkadaşlar, yirmi dokuz Nisan Cuma günü yurt içinde Bursa ve İstanbul yarış programı var. Bursa'da dokuz koşulu programın üçü kum pistte, altısı da çim pistte koşulacak. Saat on dörtte başlayıp akşam saat on sekizde sona erecek Bursa yarış programı. İki altılı ganyan oynanabilecek. İlki birinci koşuyla başlıyor. üç yaşlı İngiliz atlarının bin üç yüz metre kum pistte koşacakları şartlı iki koşu. beş numaralı Polatcan burada Gökhan Gökçe ile yarışı kazanmasını bekliyorum. Biraz sıkıntılar olan bir safkan. seksen bir gün geri alındı. Hazırlıklarında da çok iyi görünen beş numaralı Polatcan bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Tek olarak öneriyorum birinci koşu için. E, bu arada hepinize bol şanslar diliyorum. E, ikinci koşuya geldiğimizde Bursa'da bin sekiz yüz metre kum pistte e, dört yaşlı Arap atları koşacak ve şartlı dört koşu. Burada da yedi safkan yarışa kayıtlı. Yine burada yarışı kazanmasını beklediğim e, altı numaralı Şahsekin olacak. Muhammed Mir Bilgin idaresinde. E, uzun mesafeye birçok safkan burada koşmadı. beş numaralı Öz Şimşek olsun, yedi numaralı Arda'nın Ateşi. E, keza altı numaralı Şahsekin de uzun mesafeye koşmadı. bin sekiz yüz metre bugün. Uzun mesafede koşmuş safkanlar bir numaralı Uzay Destanı, e, Polatlı Rüzgarı, e, Ön, Ön, e, Öner Bey'i uzun mesafeye koşmuş, e, başarılı etmiş safkanlar ama Şahsekin'in de bu mesafede, e, bu pistte, kum pistte iyi koşmasını, yarışı kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Tek olarak öneriyorum ikinci koşuda. Üçüncü koşuya geldiğimizde Bursa'da e, bin dört yüz metre çim pistte koşulacak üç yaşlı İngiliz atları şartlı beş koşu ve beş at yarışa kayıtlı. dört numaralı dokuz Bakırlı tercihli start istedi. En dış kulvardan yarışa başlıyor. Bu yarışın bir numaralı Koca Çınar ile iki numaralı Likaki arasında geçmesini bekliyorum. İyi safkanlar var burada tabi. beş numaralı Crazy Amazon son üç yarış, yani bu yıl hep kum koştu. E, çim pistte çok daha iyi bir koşan e, bir safkan. üç numaraya baktığımızda son iki yarışını kazandı. Bir Amerikalı e, temsilcisi. Yani çimde biraz eksik koşmasını bekliyorum. Onun için e, şans vermiyorum bugün. E, öncelikle Likaki diyorum ki e, koşu performansına baktığımızda on beş koşu koşmuş, beşini kazanmış. altı ikincilik, bir üçüncülük, e, iki dördüncülük ve bir beşincilik. Yani hiç tabeladan düşmemiş on beş koşuda da e, beşinciliği de tabela sayarsak. Keza bir numarada öyle çok iyi bir performansı var. Ama iki numaralı Likaki'nin e, çimde daha iyi koşmasını bekliyorum. Daha iyi koş, koştu zaten e, taylığında. Geçen yıl çimde de koştu. Bugün için önceliğim Likaki olacak. Rakip olarak da iki numaralı Koca Çınar'ı öneriyorum arkadaşlar.
Bursa'da ikinci altılı ganyan e, dördüncü koşuyla başlayacak arkadaşlar saat on beş otuzda. dört ve yukarı yaşlı İngiliz atları iki bin metre çim pistte koşacaklar. Handikap on altı koşu. dört isim ayırmadan yazmanızı öneririm. İlki Cemal Paso idaresindeki yedi numaralı Şirinoğlu benim buradaki favorim olacak. Son koştuğu Ankara'daki koşusu e, gayet iyiydi. E, buradaki rak-, rakipleri geçmesine yetebilir ki bin altı yüz metreyi e, bir otuz altı kırk iki yaptı. E, altı, yedi numaralı Şirinoğlu. E, yani altıncı olsa da dediğim gibi bugün burada daha iyi. Bir üstüne biraz daha e, katacak olursa ki elli buçuk kiloyla e, burada kazanabilir. Rakip olarak bir numaralı Golden Glitter epeydir çim pistte e, koşmadı. Çim pistte daha iyi koşabilen bir safkan. Sonra sürekli startta kalan bir beş numaralı Merko'dan var burada. E, sonlarda e, yani süper geliyor, yani harika bir sprint yapıyor sonlarda ama çok geç çıkıyor. E, yani çok e, koşu gördü. E, henüz daha e, kazanmışlığı yok. Yani maiden bir safkan. E, herhalde yirmi yarışın üstünde yarış koştu yani. Dediğim gibi son yarışlar harika ama yetiştiremiyor bir türlü. Ee, onu da yazmak lazım bugün. Son olarak dört numaralı Anna Henrita da son dördüncülüğü çim pistte gayet tatminkardı ki daha da iyi bir yerde bitirebilirdi. Biraz önü kapandı viraj dönülürken. Ee, yani daha iyi bir derece yapabileceği yarıştan dördüncü ayrıldı. Bugün şanssızlık yaşamaz ise fotolayabilir. Sıralamam yedi, bir, beş ve dört olacak ikinci altılı ganyanın ilk ayağında. Ee, bir de e, çok sürpriz arayan e, arkadaşlarımız varsa burada on numaralı Circle of Life yine elli kilo Bekir Mert Mırık ile e, çim piste çıktı. Çim piste daha iyi e, koşuyor ama starttan çıkamıyor. Sürekli startta kalıyor. E, bilmiyorum, çok fazla e, sürpriz yazmak isteyenlere de önereceğim safkan olacak on numara. Bursa'da beşinci koşu maiden bir koşu. üç yaşlı İngiliz atlarının bin yedi yüz metre çim pistte maiden'dan çıkmak için koşacaklar ve on altı e, safkan yarışa kayıtlı. Burada e, üç atın arasında geçmesini bekliyorum yarışın. Özellikle Kadir Tokaçoğlu idaresindeki dokuz numaralı Rütbesiz çok şanslı e, ki dört yarış e, koştu kum pistte. iki, üç, dört ve beş yaptı. E, son yarışını bin dört yüz metrede e, baktığımızda bir yirmi sekiz doksan dört ile ikinci oldu. Gayet iyi bir e, derece. Tek endişem mesafe. Şu ana kadar bin dört yüzden yukarıya koşmadı henüz Rütbesiz. Bugün bin yedi yüz metrede. Yani e, tereddütüm o, onun için e, tek de diyemiyorum. Çünkü burada bu mesafede iyi koşabilecek safkanlar var. Özellikle yedi numaralı e, Ravelas. E, koşu hayatına bin dokuz yüz metre ile başladı. Pek e, Türkiye'de pek görünen bir şey değildir. Ki bütün koşuları e, bin dokuz yüz metrede, sadece son koşusu sanırsam bin altı yüz metre. E, Temelhan temsilcisi e, Dombra'nın e, anneden kardeşi yedi numaralı Reva, e, Ravelas e, sert rakip olur dokuz numaraya. E, ve e, yüz kırk iki gündür koşmuyor olsa da beş numaralı mister Ozzy e, çim pist ve bu mesafede e, bence iyi koşacaktır. E, onu da yazmak lazım. dokuz numara bir tık önde. Alternatif tek de olabilir. Dediğim gibi mesafe e, dezavantajı bana göre. Sonra yedi ve beş diyorum beşinci koşu için. altıncı koşu birinci altılı ganyanda son ayağı saat on altı otuzda start alacak. Handikap on beş koşu. dört yaşlı Arap atları bin sekiz yüz metre çim pistte koşacaklar. on sekiz on altı e, at yarışa kayıtlı ve ben e, beşin beş at çıkardım. Öncelikli e, üç ismim var. Sonra da e, iki safkan daha önereceğim. İlki Masum Demirbaş e, idaresindeki bir numaralı Borantay. E, benim favorim. Çok da e, fazla tuttuğum bir safkan. Sonra e, bu mesafelerde çok tecrübesi olan, çok koşmuş bir safkan var burada. üç numaralı Ra-, e, Yavuz Reis koşup ve e, tabela yapmış. E, Deniz Yıldız ile yine yarışın şanslı safkanlarından e, ve sürpriz yapabileceğini düşündüğüm bir usta temsilcisi Gökhan Bektaş idaresindeki yedi numaralı Jumbo Jet. Sürpriz yazmak isteyenlere önereceğim safkan olacak. Önceliğim benim bu üç attır. Ee, birinci altılı ganyan için özellikle e, yani kuponumda yerim var. Buradaki dört numaralı Erciyes Fırtınası bu yıl favori olarak çıktı piste. yedinci kaldı. Ee, bugün bu mesafede daha iyi koşabilir. Tamer'in oğlu yavrusu dört numaralı Erciyes Fırtınası da şanslı olabilecek bir safkan. Yine e, son yarışında da epeyce fazla tuttuğum iki numaralı Kafa Kıran Kaysberg temsilcisi Mahmut Turan'la yine sürpriz yapabilir. Dediğim gibi bir sonra şans vereceğim safkanlar dört ve iki. Önceliğim burada bir, bir, üç ve yedi olacak arkadaşlar. Sonra dört ve iki diyorum. Yedinci koşu dört ve yukarı yaşlı İngiliz atları bin dört yüz metre kum pistte koşacaklar. Kısa vade sekiz koşu. beş at yarışa kayıtlı.
İki at önereceğim. E, tabii ki büyük de favori çıkacaklar muhtemelen. E, üç numara ile beş numara. Benim önceliğim beş numaralı maratoncu olacak ki bu mesafeyi hep bir yirmi beşin içinde e, koştu. E, ve son altı yarışına baktığımızda dördünü birincilikle bitirdi. Çok iyi bir safkan. Önceliğim olacak. E, yüz beş handikaplı Mendip temsilcisi üç numaralı King Mango'da e, çok iyi e, bir formu var. Bu sene henüz yarış kazanamadı ama e, burada kazanabilir. Ki e, geçen yıl e, bu zamanlar e, Bursa'da bin dört yüz metre koşup bir yirmi beş yirmi yapmıştı. Yani o da e, bir yirmi beşin içinde koşabilen bir safkan. Bu ikisinin arasında geçmesini bekliyorum yarışın. beş numaralı Maratoncu ve üç numaralı King Mango diyorum. dört numarayı da bilemiyorum. Sürekli startta kalıyor. E, startta kalmaz ise e, bilmiyorum e, rakip olabilir mi? Benim şablonumda olmayacak. Ben beş ve üç diyorum. Bursa'da sekizinci koşu şartlı üç koşu dört ve yukarı yaşta Arap atları koşacak bin iki yüz metre çim pistte. Ee, ve e, ben burada iki at e, önereceğim size. İlki e, dokuz yaşındaki İzbatur temsilcisi altı numaralı Kaftan. Muhtemelen de e, cazip bir safkan olacak burada. E, son yarışını buradaki rakipleri Ozgan'ın e, ve sekiz numaralı Köy Ağası Demir'in gerisinde bitirdi. Dördüncülük yaptı. Ben o yarışını çok beğendim. E, zaten bildiğimiz bir at. E, Kaftan sürekli seyrettiğimiz e, uzun e, çok fazla koşmuş bir safkan. Ama dediğim gibi dördüncülüğü çok tatminkardı. E, biraz e, biraz son düzlükte tam yarışa adapte olamadı. Bir şanssızlık yaşamaz ise Nevzat Avcı ile sonlardaki etkili ataklarıyla yarışı kazanabilir diyorum. E, tek rakip önereceğim e, beş numaralı Gustav olacak. Halil Kaplan idaresindeki Kaysberg temsilcisi ki o da e, yarış hayatına Bursa'da başlamıştı. İlk koşuyu kazanıp da meydandan çıkmıştı. Şu anda doksan iki handikapa ulaştı. E, beş numaralı Gustav yarışın bu ikisi arasında geçmesini bekliyorum. altı numaralı Kaftan ve e, beş numaralı Gustav deyip dokuzuncu koşuya geçiyorum arkadaşlar. Bursa'da son start saat on sekizde verilecek üç yaşlı İngiliz atları için maiden bir e, koşu. bin yedi yüz metre çim pistte koşacak üç yaşlı İngiliz atları. E, on altı safkan yarışa kayıtlı. on numaralı Wings of Fire ve on dört numaralı Fire of Hope yarışı ekürü olarak e, katılacaklar. E, ve ben burada e, beş safkan önereceğim ki burada tabela bahis ve bahis ve sıralı beşli bahis var. E, ilk olarak Kadir Tokaçoğlu idaresindeki on iki numaralı Dilber benim favorimdir. Sonra dokuz numaralı Who Keeps You, E, iki kere koştu. Bu yılki e, koşusu yedincilik yaptı. Ben pek ölçü almıyorum. E, Torok temsilcisi bugün çim pistte çıkacak. E, daha iyi koşmasını bekliyorum. Fotolamasını bekliyorum bugün. Onun için yazmanızı öneririm. Sonra on dört numaralı Fire of Hopes e, ekürüsüyle birlikte e, Onur Yıldız on dördü tercih etti. E, dolayısıyla ben de on dördü e, öneriyorum. Tabii ki on numarada e, aynı şekilde ekürü olarak koşacak dediğim gibi. Sonra on altı numaralı The Beautiful Ece iki yarış koştu ve üçüncülük yaptı. E, bugün yine çim pistte ilk kez koşacak safkanlardan bir diğeri. Tolga Yıldız idaresinde yazmak lazım. Ve son olarak e, burada koşmamış iki safkan var. İlk kez koşacaklar. altı, yedi numaralı Just a Feeling ve beş numaralı Iron Sun. Iron Sun'ın e, idman pisti görüntüsü olmasa da e, Bursa'da yirmi dört Nisan'daki son hazırlığı bin iki yüz metreyi bir on yedi yedi, bin metreyi bir sıfır üç ve son dört yüzde yirmi beş çift sıfır oldu rahat çalışmasında. Yani fena değil çalışması. Ben yedi numaranın idman pistini de seyrettik. Daha iyi gördüm Natif Kaan temsilcisi. Ben onu yazmaktan taraftarım. Koşan isimlerde çok fazla öne çıkan bir safkan yok. Onun için burada koşmamışlardan da gelebilir. beş olsun, yedi olsun. Ben yediyi öneriyorum. Dolayısıyla buradaki sıralamam on iki, dokuz, on dört, on altı ve yedi olacak arkadaşlar. Bursa ile ilgili değerlendirmelerimi paylaştım. Bir sonraki kaydımda görüşmek üzere. Bahtınız açık olsun.